Eğitimde dijitalleşmeyi çok yüceltip bazı şeyleri es geçebiliriz.
Evet.
Ee, bu anlamda öğretmene de biraz yavaş yavaş değinelim mi? Hani şimdi dedik ki öğrenci böyle, öğrencinin bir şeyi kavraması e, değişti. Artık direkt bilgiyi al, alayım demiyor. O, onu her yerden alabiliyor çünkü. Peki öğretmenin bu anlamda rolü sınıflarda ne oldu?
Ben buna şöyle bakıyorum. Eğer biz tam odaklanmamız gereken yere öğrencinin etkin olmasını, sınıfta aktif bir öğrenme sürecinin içinde olmasını koyarsak, öğretmenin de çocuğa, öğrenciye yaklaşımının değişmesi gerekiyor elbette. E, araçlar değişiyor ama insanın öğrenmesi, beyin, beyin yapısı çok da fazla o hızda en azından değişmiyor. Teknoloji dediğiniz gibi yerinde ve dengeli kullanıldığı zaman çok etkin bir araç. Çağ değişirken, çocuklar değişirken onların ilgisini çekecek şekilde tabii ki ders öğretimi yapmalıyız ama temelde bazı değişmeyen şeyler var.
Evet.
Odak öğrenci olduğu zaman e, ve bilgi biraz evvelsinde söylediğiniz gibi bu kadar hızlı ulaşılabilirken, hatta belki günün temel sorununun bu bilgi yığılmasının fazlalığı iken e, ve biz hatta hangisi bilginin doğruduru e, bilemezken öğretmenin öğrenciye yol gösteren rehber rolü öne çıkıyor.
Hı hı.
Bir de e, biraz evvel de bahsettik ya, anlamak, e, çocuğun anlamasını sağlamak için de e, bizim öğrenciye etkin olabileceği ders planları hazırlamamız gerekiyor.
Hı.
Eskiden olduğu gibi çocuklar sadece birinin anlattığı şeyle öğrenmiyorlar. Büyük fikirlerden yola çıkmak gerekiyor. Günün sonunda neyi hedefliyorsa öğretmen sınıfında, hangi olguyun, olgunun öğrenilmesini hedefliyorsa oraya bence konsantre olmalı. Yani bir anlamda sondan başlayarak etkin dersler tasarlamalı öğretmenler.
Hı. Mesela nasıl bir tane ders örneği verelim. Bu işin uygulamasında olmaktan mı bahsediyoruz burada? Ee, diyelim ki bir ders örneği üzerinden yapılandıralım hadi bunu.
Örneğin eğer Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsedeceksek ve öğretmenin aslında vermek istediği konu ve kavram savaş olgusu ise öğrenci de hangi becerilerin gelişmesini istiyorsa bu müfredattan kaynaklı bir takım kazanımlar olabilir.
Tamam.
Önce önüne onu koyması gerekiyor.
Hmm.
Sonra da öğretmenin şuna kafayı yorması değerli oluyor. Ben bu amaca giderken hangi etkinlikleri planlamalıyım? Çocuklarımı hangi noktalarda zorlamalıyım?
Tamam.
Çünkü öğrenmede biraz zorlanma da vardır
Hı hı.
Hı hı.
anlamada. Biraz meydan okuma vardır. Ve çocukları hangi, biz onlara performans görevleri diyoruz ama ödevlerle diyelim ya da ders içi etkinliklerle hangi etkinlikleri planlayayım ki ben gerçekten burada tam anlama olduğuna emin olayım. Yani öğretmenin işi zor.
Hı hı.
Artık bu hep bir süreç. Daha iyisini nasıl yaparım? Ve öğrenci de eskiden bir yoklama tabiri vardı hatırlarsınız.
Evet, evet.
Öğrenci de öğrenme, anlama gerçekleşmiş mi? Devamlı da yoklaması gerekiyor.
Bu anlattığınız şey anlamaya dayalı ders tasarımı diyorsunuz değil mi?
Doğru, doğru.
Evet.
Bunu şu anda ışık okullarında uygulamaya başladınız.
Evet.
Doğru.
Hı hı.
Aslında basit bir sorudan çıktı. Ben her okulumda, her dersimde etkin bir öğrenme yapıldığından nasıl emin olurum? Bu her öğretmenin, her yöneticinin kendine sorması gereken bir soru.
Hmm.
Bunun peşindeyken de karşımıza U B D kavramı çıktı. İngilizce bir sözcük öbeğinin kısaltılmış, kısaltılmışı Understanding by Design. Buna kısaca hedefin e, anlamaya odaklı etkin dersler tasarlamak diyebiliriz. E, ben bu kullanımı daha çok seviyorum. Öğrencilerde planlamayı yaparken, dersi işlerken, ölçme değerlendirmeyi yaparken
Tam onu diyecektim. Anlamış mı anlamamış mı işin içinde çok doğru bir değerlendirme ve ölçme gerekiyor.
evet, evet,
Evet, evet.
E bazen çünkü bu sınavlarda, büyük sınavlarda da görüyoruz L G S'de, Y K S'de çocuk çok başarılı, çok değerli bir yeteneği oluyor ama e, onun çıktısında
Hı hı.
evet,
başarısız gibi görünüyor. Dolayısıyla o çocuğu doğru
Transfer edemiyor çünkü.
evet,
Hı hı.
anlayabilmek de çok önemli. Doğru ölçme yapabilmek.
kesinlikle. Yani ölçme değerlendirme dediğiniz zaman iki ayrıma çok dikkat etmek gerekiyor. Biraz evvel verdiğiniz ulusal sınav örnekleri, biz onları sonuç değerlendirme diyoruz.
Hmm.
Ben buna hep şu örneği veriyorum. Aşçının yaptığı yemeğe restoranda müşteri tadına bakıyorsa bu sonuç değerlendirmedir, artık bitmiştir.
Sonuçtur.
Ama aşçı yemeği yaparken tadına bakıyorsa, yani öğretmen dersi anlatırken öğrenilmiş mi diye yokluyorsa öğrenciyi ve dersini buna göre gerektiğinde değiştiriyor, gerektiğinde daha ileri götürüyorsa o da işte süreç değerlendirme.
Hmm.
Sonuç değerlendirmeler çok değerli, elbette çok kıymetli.
Ama sonuca götürecek olan da o süreç değerlendirmeleri
Ve öğretmenin
Kesinlikle.
oluyor aslında.
burada devamlı öğrencide anlama gerçekleşmiş mi diye yoklaması çok değerli.
Damla Hocam, var mı bununla ilgili örnekleriniz bize paylaşacağınız sınıflardan, okuldan?
Elbette, elbette var. O demin sözünü ettiğiniz şey işte çocuğun bilgiyi transfer edebilmesi.
Transfer edebiliriz.
Nedir? Hani yeni nesil sorular diyoruz ya, hepsinin özünde aslında transfer var.
Hmm, hmm.
Örneğin fen dersinde çocuk genleşme ile ilgili konuyu gördü. Ee, eve gitti, kavanoz kapağını açamadı. Çok basit bir örnek. Onu sıcak suya tuttuğunda kavanoz kapağını açacak. Ne yapıyor burada? Metalin ısıyla buluştuğunda genleştiği bilgisini günlük hayatına aktarıyor.
Transfer ediyor.
Yani transfer ediyor. Ya da matematik dersindeki bir hesaplamayı alışverişe gittiğinde para üstüne hesaplayabiliyorsa işte o bilgiyi kullanıyor ve hayata geçiriyor, transfer ediyor.
Hmm, hayatı.
Burada önemli olan bilmenin ötesinde anlamaya geçmek dediğimiz nokta burası zaten.
Anladıktan sonra da onu transfer edip katkı sağlamak, dönüştürmek.
Evet, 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 evet.
E, L G S değerlendirmesi yaptık biz programımızda.
Hı hı, hı hı.
Orada da hocalarımız hep şey dedi, işte hayatı takibi, hayatla bağlantılı.
Evet, evet.
İşte bu yeni nesil kavramını çok duymaya başladık ya, yeni nesil öğrenme, yeni nesil sorular.
Doğru. Evet. Hı hı, hı hı.
Ee, yani yakalamaya çalışıyoruz. Veliler de bazen anlamaya çalışıyor.
Evet.
Değişti çünkü.
Çünkü bilginin orada e, saklı kalmaması lazım. O bilgiyi günlük hayatta kullanabiliyorsak kıymetli. Hepimizin beyni bilgilerle dolu. Ama bazılarımız o bilgiyi bir zorlukla karşılaştığında ya da gereksinim duyduğunda ortaya çıkarır.
Hmm.
İşte işin sırrı burada.